Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. iki yüz bin yıl öncesindesiniz. Ne şehirler var, ne hayatımızı kolaylaştıracak bir teknoloji, ne giderken tüm dertleri unuttuğum bir yol, ne de güvenli bir ev. Hiçbiri yok. Sadece uçsuz bucaksız vahşi doğa, geceleri kemiklerine kadar işleyen soğuk ve her an seni avlayabilecek yırtıcı hayvanlar. Atalarımız bu acımasız dünyada var olabilmek için mücadele ediyordu. Peki modern dünyanın hiçbir imkanına sahip olmayan insanlar nasıl hayatta kaldılar? Gelin beraber bakalım. Paleolitik çağ, yani taş aletlerin kullanıldığı eski taş çağı. Paleo eski demek Yunanca'da, litik taş demek. Arkeoloji, arkeoloji kazı yaparak ve buluntuları inceleyerek insanların ve atalarını araştırır. Örnek verecek olursak, taş aletler, süslemeler, sanat eserleri. Antropoloji, antropoloji en kısa haliyle insan kültürlerinin araştırılması demek. Eğer sen paleolitik çağda yaşasaydın hayatın nasıl olurdu? Toplumsal ve ailevi hayatımızın büyük bir çoğunluğunu yemek üzerine kurulu. Kiminle yediğiniz, ne yediğiniz, nerede yediğiniz. Bu sizin hakkınızda birçok bilgi verir. Aynısı paleolitik çağda atalarımız için de geçerli. Elbette onların gidebileceği bir market yoktu ya da bir lokanta. Bu yüzden avcılık ve toplayıcılığı kullanıyorlardı. Buna büyük örnek Blombos mağarası olabilir. Paleolitik çağ adından da anladığımız gibi taş aletlerinin yapılmasıydı ve insanların en büyük dönüm noktasıydı. Basit ama etkiliydi. Bu aletlerle avlandılar, savundular ve barınaklar yaptılar. Ama asıl devrim ateşle geldi. Ateş onlara sıcaklık, ışık ve güven verdi. Yırtıcıları uzak tuttu, yiyecekleri pişirmeyi öğretti. Ateş insanı hayatta kalmaktan öteye taşıdı. Uygarlığın ilk kıvılcımı oldu. İnsanlar tek başına güçsüzdü ama beraberken güçlülerdi. Ama en büyük güçleri kasları değildi. Evrimle birlikte iki ayak üzerinde yürümeleri ve diğer canlılardan onları üstün kılan muhteşem zihin ve beyinleri oldu. Bizler, yıldızlı bir gece gökyüzüne bakan, her türlü zorluklarla mücadele atalarımızın torunlarıyız. Onlar savaştı, vazgeçmedi, durmadı. Bu mirası torunlarına ulaştırma görevi artık senin. Bu tür içerikleri devamı için kanala abone olup beğenmeyi unutma.